Gelecek Partisi'nin İzmir İl Kurucu İl Yönetimi de belli oldu. İl Başkanı Cem Kavur'un teslim ettiği elli kişilik liste genel merkez tarafından da onaylandı.
Eski Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun kurduğu Gelecek Partisi'nin İzmir Kurucu İl Yönetimi belli oldu. Toplam elli kişilik kurucu il yönetiminin yanı sıra beşer kişiden oluşan İl Etik Kurulu ve Disiplin Kurulu da oluştu. Ankara'ya giderek listeyi genel merkeze teslim eden İzmir İl Başkanı Cem Kavur, sosyal medya hesabından müjdeyi verdi. Kavur, yeni il yönetimimiz genel merkezimiz tarafından onaylandı. Partimize, ülkemize, şehrimize hayırlı olsun ifadelerini kullandı.
Eski Başbakan Ahmet Davutoğlu önderliğinde kurulan Gelecek Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ, İzmir'deki temasları kapsamında T V otuz beş ve Ege Postası'nı ziyaret etti. Özdağ ziyaretinde gündemi değerlendirerek teşkilatlandırma çalışmaları hakkında da bilgiler verdi.
Teşkilatlanma çalışmalarının yaşanan koronavirüsü salgını nedeniyle yavaşlasa bile durmadığını söyleyen Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ, üç ayda kırk üç il yönetiminin kurulduğunu ve sayının artarak devam edeceğini söyledi.
Ve bütün arkadaşlarımız, Türkiye'nin her yerindeki il koordinatörlerimiz, bölge koordinatörlerimiz ve de teşkilat başkan yardımcılarımız, teşkilat başkanımız ve de tüm genel başkan yardımcılarımız ve kurucularımızla birlikte biz elliye tamamlayacağız bu ay sonunda ve de Mayıs ayının on beşine doğru veya yirmisine doğru, belki koronavirüs nedeniyle Mayıs'ın sonu olabilir, seksen bir vilayette teşkilatlanmamızı tamamlayacağız.
İzmir İl Teşkilatlanmasında beklentinin üzerinde bir ilgiyle karşılaştıklarını vurgulayan Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ, yedi ilçe başkanının göreve başladığını, diğerlerinin de önümüzdeki günlerde belirleneceğini söyledi.
Bugün İzmir'deyiz. İzmir'de ilk başkanımızı atamıştık Cem Kavur Beyefendi'yi ve Cem Kavur Bey çalışmalarını tamamladı. Dün Ankara'ya gelerek elli kişilik yönetim kurulu üyesini genel merkeze tasdik ettirdi ve onlara başarılar diliyorum. Ve bugün yedi ilçe başkanını daha görev tevdi edeceğiz ve kendilerine bugün e, mazbatalarını e, veyahut da görev belgelerini tevdi edeceğiz. Bunlar Ala, Bayraklı, Bornova, Karabağlar, Menemen, Torbalı ve Narlıdere. İzmir'in yanılmıyorsam otuz ilçesi var ve bu otuz ilçe yedi ve biz en kısa zamanda otuz ilçede de ilçe başkanlarımızı atamış olacağız.